Tekrar yapacağız sizinle. Bu tekrar çalışmasında atomun yapısı ve periyodik sistemle ilgili sizlerde unutmaya yüz tutmuş olabilecek veya süreç içerisinde bizlere sıklıkla sorduğunuz sorulardan bir seçme yaptım. Bunlar üzerinde bir çalışma yapacağız. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda beş F, altı P ve yedi S orbitallerinin enerjilerinin karşılaştırılması isteniyor. Bunu bulabilmek için bize verilen bu orbitallerin N artı L değerlerinin bilinmesi gerekiyor. N baş kuantum sayısıydı. L ise açısal momentum kuantum sayısı, yani orbitalin türü anlamına da gelebileceğini söyleyebiliriz. Buna göre baktığımızda hatırlayalım. S, P, D, F orbitallerinin L değerleri sırasıyla sıfır, bir, iki, üçtür. Şimdi buna göre baktığımızda beş F ile beş artı F neymiş? üçmüş. beş artı üçten sekiz yapıyor. altı P orbitaline baktığımızda altı artı birden yedi yapıyor. yedi S'ye baktığımızda yedi artı sıfırdan yedi yapıyor. Buna göre baktığımızda kural diyor ki N artı L değeri büyük olanın enerjisi en büyüktür. Öyleyse beş F en büyüktür. Eğer N artı L değerleri eşitse o zaman baş kuantum sayısı büyük olanın, yani N değeri büyük olanın enerjisi daha büyüktür diyor. Öyleyse yedi S altı P'den daha enerjilidir. Buna göre baktığımızda da doğru cevabımızın B olması gerekiyor. Yani bir kez daha özetlemek gerekirse bize verilen orbitallerin N artı L değerlerine bakıyoruz. Hangisi daha büyükse enerjisi daha büyüktür diyoruz. Eğer bu değerler eşit çıkıyorsa o zaman baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi daha büyüktür diyoruz. Bu ilkenin de adı Maitland-Klechkowski ilkesiydi. Bunu da belirtmiş olalım. Devam ediyoruz. Şimdi orbitallerin özelliklerini de bilmemizde fayda vardır. Bu soruyu seçmekteki mantığım buydu. Örneğin P orbitalleri ile ilgili verilen bazı ifadeler var. Bunlara şimdi biz bir bakalım. Diyor ki her katmanda bulunur. Bunu şöyle anlayabiliriz. Elektron dağılımını bir hatırlayalım sizinle. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki diye gidiyoruz.
O zaman buradan baktığımızda birinci katmanda P orbitali gözükmemekte. Birinci katman sadece S orbitali varmış. O zaman bu doğru değil. Ha, bunun dışında kalan diğer tüm katmanlarda P orbitali vardır, eksiksiz olarak. Aynı katmanda özdeş üç orbitalden oluşur diyor. Evet, P orbitalleri üç özdeş orbitalden oluşur. Aynı katmanda ise bunlar eğer, bunlar tamamıyla birebir özdeşlerdir. Hem büyüklük hem de enerji açısından. Bu yüzden bu da doğrudur. Hatta bunların da isimlendirmesi P X, P Y ve P Z şeklinde olmaktadır koordinatlara göre. Bu koordinatları da buradan anlayabiliriz şimdi. Eğer P X orbitali bana soruluyorsa o zaman P orbitalinin burada gözüktüğü gibi X koordinatında yer alması gerekiyor. Eğer X koordinatındaysa bu P X'tir. Y'ye göre eğer çizilseydi P Y, Z'ye göre çizilseydi P Z orbitali diyecektik. Bu yüzden de P X orbitalinin sınır yüzey diyagramı burada verildiği şekildedir. iki ve üç doğrudur. Buna göre baktığımızda yanıt E olur. Burada isterseniz bu sınır yüzey diyagramını da bir e, tekrar edelim. S orbitali için baktığımızda S orbitallerin sınır yüzey diyagramı bu şekildedir. Küresel şekildedir. Ve katman büyüdükçe bu da büyümektedir. P orbitallerin ise yukarıdaki soruda verildiği gibi şekli bu şekildedir. Eğer bunların dışında verilen bir şekil varsa da o zaman bunların S ve P olmadığı kesindir. D ya da F orbitali diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi bu kurallar tabii ki ezber olduğu için yine unutulabiliyor. Her zaman karşımıza çıkan sorularda değil bunlar. Bu yüzden bir hatırlayalım tekrar dedim. Şimdi Aufbau kuralı neydi? Aufbau kuralında şu ifade ediliyordu. Elektronlar orbitallere en düşük enerjili olandan başlayarak sırasıyla yerleşir. Yani birinci ifade. Aufbau kuralı. Pauli ilkesi diyordu ki bir atomda dört kuantum sayısı da aynı olan iki elektron bulunamaz. Bunu biraz açalım isterseniz. Bu ne demektir? Yani bir atomun içine baktığınızda iki, herhangi iki elektron aldığınızda bu iki elektron hem baş kuantum sayısı, hem açısal momentum kuantum sayısı, hem manyetik kuantum sayısı, hem de spin kuantum sayısı aynı olamaz diyor. Dördü aynı olamaz. En az bir tanesi farklıdır. Hatta bunu size şöyle ispatlayabiliriz. Diyelim ki üç P orbitalindeki Bir P orbitallerindeki bir orbitale bakalım. Örneğin P X olsun bu. Ve içinde de iki elektron olduğunu varsayalım mesela. Burada baktığımızda iki elektronun da baş kuantum sayısı aynı. Orbital türü aynı. P orbitaline yer aldıkları için ve aynı orbitalin içinde yer aldıkları için manyetik kuantum sayısı da aynı. sıfır, eksi bir ya da artı bir her neyse ama sonuçta aynı. Ama neleri farklı burada çocuklar? Ters spinlidir bunlar. Aynı orbital içerisindeki iki elektron birbirine ters spinlidir. Yani spin kuantum sayıları farklıdır. Bunun da aynı olması mümkün değildir. İşte Pauli ilkesi bize bunu söylüyor. Hund kuralı ise elektronlar diyor özdeş orbitallere önce tek tek yerleşir. Ne demek istiyor? Mesela P orbitali. Kaç tane çocuklar P orbitali? üç taneydi bir katmandaki. Örneğin buna üç elektron yerleşeceği zaman önce birinci, sonra diğeri, sonra diğerine yerleşir. Bu da Hund kuralıdır. Öyleyse buradan bizim cevabımız ne oldu? bir A olacak, iki C olacak, üç de B olacak. Yani B seçeneği doğru olmuş olacak. Devam ediyorum. Temel haldeki diyor, X yirmi bir atomunda spin kuantum sayısı artı bir bölü iki olan en fazla kaç elektron bulunur? Şimdi bu soruyu birkaç nedenden dolayı seçtim. Birincisi şu, temel haldeki diyor. Ne demek temel halde? Uyarılmamış. Yani elektronlar en düşük enerjili durum olacak şekilde atoma yerleşirler. Bu da zaten orbitallere sırasıyla yerleşmesi anlamına geliyor. Eğer biz buradaki enerji verdiğimiz takdirde atoma elektron ya da elektronları daha üst katmanlara ya da orbitallere uyarmamız mümkündür. Bu da uyarılmış hal olacaktır tabii. Dolayısıyla temel halde ise normalde biz bu ne şekilde yazabiliyorsak o şekilde devam etmemiz gerekir. yirmi bire baktığımızda bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki devam edelim. üç P altı, dört S iki ve üç D bir'dir. Toplam yirmi bir. Peki neyi soruyor bize? Spin, spin kuantum sayısını. Şimdi üç D bire kadar yazdığımızda yani bunun hepsi tamamen dolu. Temel haldeyiz ya. Burada kaç elektron var? yirmi elektron var. Öyleyse bu yirmi elektronun yarısı mutlaka artı bir bölü iki olmalı. Spin kuantum sayısı olarak. Yarısı da eksi bir bölü iki olmalı.
Tamam. O zaman kesin olarak bizim on tane artı bir bölü iki spinli elektronumuz var. on tane. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Artı bir bölü iki de olabilir, eksi bir bölü iki de olabilir. Soru bize en fazla diye sorduğuna göre bunu da artı bir bölü iki olarak düşünebiliriz. on tane de önceden vardı. O zaman on bir tane elektronumuz olabilirmiş. Bir kez daha özetlemek istersen, istersek, burada çocuklar en son yazdığınız orbitalden önceki yere baktığınızda şunlara yani bunların hepsi tam doludur. E tam doluysa yarısı artı bir bölü iki, yarısı eksi bir bölü ikidir. Dolayısıyla da yirmi tane elektronumuz var, yarısı on tane de diyeceğiz. En az bu kadar var. Bana en fazla diye sorduğu için öyleyse bunu da artı bir bölü iki olarak kabul ediyorum. Ona göre işlemi yapıyorum. Burada demin söylemiştim, bir kez daha söylemek gerekirse e, tek elektron varsa eğer orbitalin içinde bu artı bir bölü iki de olabilir, eksi bir bölü iki de olabilir. Bunu kağıt üzerine anlama şansım yok. Devam edelim. Yine kuantum sayılarıyla ilgili bir sorumuz. Bir atomdaki elektronların sahip olabilecekleri kuantum sayıyla ilgili acaba hangileri olanaksızdır diye. Bakalım. Buradaki birinci ifademizde baş kuantum sayısı bir, açısal momentum kuantum sayısı bir diyor. bir ne demekti çocuklar? P orbitali. Öyleyse birinci katmanda P orbitali demek istiyor. Birinci katmanda P orbitali var mı? Hayır. Sadece S orbitali var. Birinci katmanda sadece S orbitali vardır. Nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Elektron dağılımını yaptığımızda bu şekilde yazıp devam edip gidiyoruz, öyle değil mi? Birinci katman sadece S var. Onda L değeri sıfırdır. Öyleyse bu olanaksız. Bu ne diyor peki? İkinci katmanda diyor bir elektronun manyetik kuantum sayısı eksi bir olabilir diyor. Eğer bu orbitalimiz sıfırsa, düzeltiyorum, S ise manyetik kuantum sayısı sıfırdır. Eğer bu P orbitali ise, çünkü olabilir ikinci katmanı diyor. P orbitallerinde üç orbital var biliyorsunuz. Manyetik kuantum sayısı bir tanesinde eksi bir, diğerinde sıfır, diğerinde de artı birdir. Bu yüzden de eksi bir olma olasılığı var. Dolayısıyla bu olanaklı. Yalnız burada şunu da e, söylemek gerekir diğer öncüle geçmeden önce. Ben bu şekilde yazdım bunları ama e, sadece akılda kalması açısından bir sayı doğrusu gibi düşünüp yazdım. Burada hangi orbitalin eksi bir, hangisinin sıfır olduğunu kağıt üzerinde anlama şansımız yok. Ancak deneysel olarak bunu anlayabiliriz.
Üçüncüye geldiğimizde ise diyor ki üçüncü katmanda L S iki. L S iki demek çocuklar D orbitali demek. Olur. Üçüncü katman D orbitali var. Manyetik kuantum sayısı peki iki olabilir mi? Bakalım. D orbitalleri kaç taneydi? beş taneydi. Öyleyse bunları da bir sayı doğrusu gibi düşünsek mesela yine. sıfır, artı bir, artı iki, eksi bir ve eksi iki olabilir. O zaman bu da olanaklı. Öyleyse bizden hangisinin olanaksız olduğunu soruyordu. Yanıtımızın A seçeneği olması gerekir. Buna dikkat edelim. Sıradaki sorumuzda. Burada da en dıştaki elektrona dikkat çekmek için e, bu soruyu verdim. Baktığımızda şimdi bana en dıştakini soruyor. Öyleyse burada X yirmi beşin bütün elektron dağılımını yapmamıza gerek yoktur. Elektron dağılımında yaptığımızda dört S ikiye kadar yazdığımızda toplam yirmi elektron yazmışızdır. Toplam yirmi tane. Buradan devam edebilirsiniz. dört S iki sonra ne geliyordu? üç D beş. yirmi beşi yazdım o zaman. Şimdi burada önemli olan şey şu. En dıştaki elektron dediği nedir? Acaba bu mudur? Bu mudur? Biz burada elektron dağılımı neye göre yazıyoruz çocuklar? Enerji sıralamasına göre. Yani enerjisi en düşükten en yükseğe doğru gidiyor. Dolayısıyla burada elektron dağılımını yaptığımızda en dıştaki, elektron dağılımının en dışındaki ama elektronumuz ya da orbitalimiz en enerjili olandır. En dıştaki diyorsak katman olarak en dıştaki demek istiyordur. Ha, o zaman bu. Çünkü dört diyor. Bu dördüncü katmanda, bu üçüncü katmanda. Öyleyse soru bize dört S iki ile ilgili bir şeyler soruyor. Tamam mı çocuklar? Tekrar söylemek gerekirse elektron dağılımının en sonundaki orbitalimiz en enerjili orbitalimizdir. Ha, bu tesadüfen tabii en dıştaki de olabilir ama bu soru için değil. Burada en dıştaki orbitalimiz burası. Peki bize neyi soruyor? Açısal momentum kuantum sayısı. Kabaca orbital yani. ikidir diyor. iki demek D orbitali demek. Hayır, bizimki S'di. Yani L değerinin sıfır olması gerekir. Bu yanlış bir ifade. Spin kuantum sayısı eksi bir bölü iki olabilir diyor. Olabilir. Çünkü bunun içinde iki elektron var. Biri eksi bir bölü iki, biri artı bir, artı bir bölü iki. Bu olabilir. Manyetik kuantum sayısı sıfırdır diyor. S orbitallerinin manyetik kuantum sayısı çocuklar sadece sıfırdır. Burada da başka bir ihtimal olmadığına göre iki ve üçüncü ifadelerimiz bizim burada doğrudur. Bize neyi soruyor? Doğru olanı soruyor. O zaman yanıtımıza D seçeneği diyebiliriz.
Devam edelim. Şimdi gelelim periyodik sisteme. Biraz da periyodik sistemi tekrar etmiş olalım. Yine burada da en çok hata yaptığımız ya da dikkat etmemiz noktalara değinmeye çalıştım. Bakalım. Diyor ki periyodik sistemin iki A grubunda bulunan elementten iki sonraki element. iki A'dan iki sonra hangi element olur? dört A. Ha, ama dikkat etmek gerekiyor. Şimdi periyodik sistemi kısaca şuraya çizmek gerekirse şöyle bir şeydi değil mi? Kabaca çizmek gerekirse. Şimdi eğer benim elementim iki A grubundaki elementim buradaki elementse bundan iki sonraki element buradaki elementtir. Yani dört A grubu elementidir. Olabilir. Eğer benim iki A grubundaki elementim burada yer alıyorsa o zaman bundan iki sonraki element burada yer alacaktır. O, o zaman B grubu oluyor. A grubu olmuyor. Hmm. Öyleyse bizim bu elementimiz dört A'da da olabilir, dört B'de de olabilir. Burada neye dikkat edelim çocuklar? B grupları buradan başlıyor, bir B'den başlamıyor. üç B'den başlıyor. Yani birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup gibi düşünecek olursak üç B'den başlıyor. Bu yüzden bu da dört B grubu elementidir. Bu olabilir mi? Olabilir. Bana kesinlikle yanlış olanı soruyor. Bu olabilir. S bloğu elementi midir? Olma ihtimali yüzde sıfır. Neden? Şimdi S bloğu burasıdır. bir A ve iki A. Bundan iki sonraki dört B'de ise eğer bunlar D bloğu elementidir. Eğer dört A grubu elementi ise bu da P bloğu elementidir. S bloğu olma ihtimali hiç yok. Ametal midir? Olabilir. Eğer dört A grubundaysa ametal olma ihtimali var. O zaman kesin yanlış diyemem. Kesin yanlış olarak sadece ikiyi söyleyebiliriz. B seçeneği. Yani bu soruda iki şey dikkat edeceğiz çocuklar. iki A grubunda ya da bir A'da olabilir. Sonraki elementlere baktığımızda bunlar B ya da A grubu elementi olabilir. İlk üç, bir, iki, üç. İlk üç periyotta B grupları bulunmaz. İlk üç periyotta. Dördüncü periyottan itibaren B grupları başlar. Eğer bana bunlarla ilgili detaylı bilgi verirlerse buna göre yorumumu yapabilirim. Ama vermezlerse bu soruda olduğu gibi daha geniş düşünmemiz gerekiyor. Dikkatli olalım.
Periyodik sistemin aynı grubunda bulunan X ve Y metallerinden X'in atom numarası daha büyüktür diyor. Şimdi bunlar aynı gruptalar. X'in atom numarası daha büyükse yani X, Y'den daha aşağıda bir yerde yer almaktadır. Tamam. X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi daha büyüktür diyor. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru birinci iyonlaşma enerjisi düşer. Peki niye düşer? Atom hacmi büyür, yani atom çapı büyür, elektronun kopması kolaylaşır. Bu yüzden daha düşük enerji vermek gerekir. Dolayısıyla da iyonlaşma enerjisi daha düşük olmuş olması gerekir. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlış. Hazır bunu buna değinmişken şunu hatırlatalım. Birinci iyonlaşma enerjisi periyodik sistemde yukarıdan aşağı doğru azalır. Evet, söyledik. Soldan sağa doğru ise aynı periyottan genel olarak baktığımızda artar. Bu geneli bozan durum neydi? iki A grubuyla üç A grubu, beş A'lı altı A grubu elementleri yer değiştirir. Hatta biz bunu şekilde aklımıza tutuyorduk. üç aşağı, beş yukarı şeklinde aklımıza tutuyorduk. Buna lütfen çok dikkat edelim çocuklar. Eğer bize genel bir yargı olarak soruyorlarsa evet soldan sağa doğru artıyor birinci iyonlaşma enerjisi. Ama iki elementin karşılaştırılması verilmişse burada grup numaralarına bakmamız lazım. iki A, üç A ya da beş A, altı A, altı A grupları varsa dikkat edin. Eğer grup numaralarını vermiyorlarsa kesin bir yargıda bulunamayız. Bunu da belirtmiş oldum. Y elementinin atom çapı daha küçüktür diyor. Atom çapı aşağı doğru büyür. Bu yüzden Y elementinin atom çapının daha küçük olduğu doğrudur. X elementinin metalik aktifliği daha yüksektir diyor. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru metalik aktiflik artar. Çünkü atomun çapı artar. Demin de söylediğim gibi elektronun kopması kolaylaşır. Böylece elektron verme eğilimimiz artar. Bu da başka bir ifadeyle metalik aktiflik anlamına gelir. Bu yüzden bu da doğrudur. Buna göre yanıtımız D seçeneği olur. Diğer bir soruyla devam edelim. Burada da bazı size tanımlar yapmak istediğim için bu soruyu seçtim. Bir bakalım. Elektronegatiflikten bahsediyor. Önce bunu tanımlamak istedim. Elektronegatiflik birbiriyle bağ yapmış. Bir kez daha vurguluyorum. Birbiriyle bağ yapmış. İki atomun bağ elektronlarına karşı gösterdiği çekme eğilimine elektronegatiflik diyoruz.
Bağ elektrona karşı gösterilen çekme eğilimi. Eğer bir atom dışarıdan bir elektron alıyorsa bu sıradaki bu sırada gerçekleşen enerji değişimi ise elektron ilgisi olarak adlandırılır. Bunları birbirine karıştırmayalım. Peki bakalım ne diyor şimdi? Elektronegatifliği en yüksek olan elementler yedi A grubunda bulunur diyor. Doğrudur. Elektronegatifliği en yüksek olan elementler yedi A grubundadır. Ametalik aktiflikleri yüksektir. Bu yüzden birinci ifade doğru. Kovalent bağı oluşturan elementlerden elektronegatifliği daha büyük olan kısmi negatif yüklüdür diyor. Şimdi kovalent bağ oluşurken iki atom, iki ametal birbiriyle değerli elektronlarının bir ya da birkaçını ortak olarak kullanır. Ortak olarak. Ama birebir ortak mıdır? Eğer ametaller farklıysa farklıdır. Yani demin söylediğim gibi elektronegatifliği yüksek olan, yani bağ elektronlara karşı gösteren çekme eğilimi yüksek olan o ortak olan elektronu daha çok kendisine doğru çekecektir. Bu sırada da kısmen negatif yüklenecektir. Kısmen negatif. Bu yüzden dediği ifade doğrudur. Üçüncüsü, aynı grupta atom numarasının arttığı yönde, yani aşağıya doğru. Elektronegatiflik artar diyor. Hayır. Aşağı doğru elektronegatiflik azalır. Üçüncü ifademiz yanlıştır. Hata yapmamak için bir kez daha soru cümlesine bakıyorum. Bana yanlışı soruyor. O zaman üçüncü ifademiz yanlıştır. Yalnız üç. Devam ediyoruz. Ve bu da son sorumuz ve bizim de en e, sık karşılaştığımız soru tiplerinden ya da zorlandığımız bazen soru tiplerinden biridir. Bu yüzden bunu da bu soruyu seçtim. Öncelikle neye dikkat edeceğim çocuklar burada? Baş grup elementleri. Baş grup elementleri neydi? A grupları. A grubu elementlerine baş grup elementleri, B grubu elementlerine geçiş elementleri deniyor. Biraz daha eski bir ifadeyle yan grup elementleri denebiliyor. Buna dikkat edin. Demek ki bunlar A gruplarındaymış. Pekala. Devam ediyoruz. Şimdi burada tabii sonra bir takım şeyler soruyorlar ama biz burada tekrar olması açısından e, burada verilen elementlerin hepsinin grup numarasına bir bakalım. Buradaki pratik bilgiyi hatırlatalım size çocuklar. İki iyonlaşma enerjisinde, enerjisi arasında kaç kat fark olduğuna bakmamız gerekiyor. Burada kabaca bir hesap yapmak gerekirse hangi iyonlaşma enerjisinden sonra dört kat, en az dört katlık bir artış varsa, bu ortalama bir sayı tabii, orayı işaretliyoruz. Örneğin X'e baktığımızda buradan sonra ne kadar? üç kat bile artış olmamış. Peki ikinciden sonra yaklaşık dört katlık bir artış olmuş. Birazcık daha fazla ama dört kat civarı. O zaman burayı işaretledim.
Niye işaretledim? Bakıyorum X ikinciden sonra büyük bir artış olduğuna göre öyleyse X iki A grubu elementidir. Çünkü demek ki bu iki elektronu vermiş, artık soy gaz durumuna ulaşmış. Üçüncüyü kopartmak için çok daha büyük bir enerji harcamam gerekiyor. Mantığı bu. Y'ye baktığımızda birinciden sonra çok büyük bir artış görüyoruz. Ne kadar? Yaklaşık bir beş altı kat kadar bir artış var. Birinciden sonra. O zaman bir A grubu elementidir. Z'ye baktığımızda yaklaşık iki katlık bir artış var. Buradan sonra beş kata yakın bir artış var. Nereden sonra? İkinciden sonra. O zaman nedir? iki A grubu elementidir. T'ye baktığımızda da buradan sonra yaklaşık bir iki kat, buradan sonra bir üç kat bile değil. Yine buradan sonra baktığımızda da bir üç katlık bir artış bile yok. Demek ki T bir A grubu elementi değil. iki A grubu elementi değil. üç A da değil. dört A mı bilmiyorum. Çünkü bundan sonraki iyonlaşma enerjisini bilmiyorum. Öyleyse T için biz dört A veya daha büyük bir grup elementi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi işin önemli kısmı çocuklar burasıydı. Buradan sonrasını artık buna bakarak çözümleyebiliriz. A seçeneği diyor ki X iki A grubunda bulunur. Evet, tespit etmiştik bunu zaten. Y elementi bir A grubunda bulunduğuna göre değerlik elektron sayısı birdir. Grup numarası aynı yani. Doğru. X ve Z evet aynı gruptalar. Bu da doğru. X'in atom numarası Z'ninkinden daha büyüktür. Hmm, şimdi geldik bu noktaya. İkisi de aynı grupta X ve Z. Acaba hangisi daha yukarı, hangisi daha aşağıda? Burada çocuklar birinci iyonlaşma enerjisine bakmamız gerekiyor. Birinci iyonlaşma enerjisine. Neden? Çünkü ben şu bilgiye sahibim. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe birinci iyonlaşma enerjisi azalır. Yukarıdan aşağı doğru indikçe çap büyüklüğünden dolayı. Burada da X'in birinci iyonlaşma enerjisi daha küçük olduğuna göre demek ki X, Y'nin daha altında bir yerde bulunmaktadır. Hemen bir alt periyodu mu bilmiyorum ama sonuçta daha alt bir periyotta yer almakta. Öyleyse X'in atom numarası Y'ninkinden daha büyüktür. O zaman bu da doğru. T'nin dört A ya da daha sonraki bir grupta yer aldığını tespit etmiştik. Öyleyse E seçeneğimiz de burada yanlış olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde atom ve periyodik sistemle ilgili en dikkat çekilen e, ve en çok bizlerin belki zorlandığı noktalara değinmeye çalıştım. Bunu bir kez daha hatırlamış olduk. Şimdi bundan sonra sizlerin yapması gereken normal programımıza uygun şekilde yaptığınız çalışmalara ek olarak kimya dersinde e, atom ve periyodik sistemle ilgili de soru çözmektir ki burada hatırladıklarımızı ya da yeniden belki de öğrendiklerimizi pekiştirmiş olalım. Sizlere iyi dersler ve sağlıklı günler diliyorum.